Selam arkadaşlar. Bu videomuzda rx 470 bir karta bakacağız. Kartımıza hiç görüntü gelmiyor. Şimdi bir kontrollerini yapalım. Bakalım neyi varmış. Evet, omajlarımızı kontrol edelim. 34 ohm. PCI Express hattımızdaki sigortamız sağlam. Evet, buradaki sigortalarımızı atmış. Yüksek ihtimal çıkışında, sigortaların çıkışında kısa devre var. Bir kontrol edelim. Evet. Sigortaların çıkışında kısa devre var.
Öbür tarafı da 32 dedin, değil mi? Power supply bunun üzerinde var zaten de hani power supply'ı sökeriz, önemli değil de. Yani nasıl yani ben senin resimlerden ölçtüğünde öyle bir şey
Evet, sigortalarımız atıktı arkadaşlar zaten. Sigortalarımızı bir sökelim.
doğru, tamam. Buraya da olacak. Buraya da olacak. Buraya da olacak. Daha olacak. Yani şifrelere
Şimdi yapacağımız işlem, sigortaları sökeceğiz. Kısa devre olan çıkıştan bir voltaj vereceğiz. Bakalım hangi parçamız ısınacak.
Şarjörü var mı?
Evet, buradan bir voltajımızı verelim. Kablomuzu bir lehimleyelim.
Yani şey var. He. PCI Express var yani. PCI Express Wireless kart var. Ha yok, PCI 1X var yani genelde sistem. Şey, Ethernet. Ha. Mehmet. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi bay. Konuştum şimdi Müge. O da baktı listeye, listede yok ya. Yani doğru konuştuk diyor, bizde o da hatırlıyor ama diyor listeye yazmamış. Ya zaten boyutuna göre 1 ya da 2 terabayt haliyle alacağız yani. Şimdi ne istiyor sen ona karar vereceğim SSD. Ya bakalım ama ne alır? 2, 3, 4, 1.
Evet arkadaşlar, termal kameramızla baktık. Sigortalarımız zaten atıktı. İki tane MOSFET'imiz arızalı. Dermos MOSFET. Normal MOSFET değildir arkadaşlar bunlar. Şimdi şöyle görüntüyü bir netleştireyim. Evet, iki fazımız şu an yok. Tetik verelim. İki faz şu an yok. Şu an görüntü geldi. Şimdi yapacağımız işlem, MOSFET'lerimizi takacağız. Sigortalarımızı takacağız. Bir testi alacağız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar MOSFET'lerimizi değiştirdik ama önemli olan tabii her zaman MOSFET'leri değiştirmek değil. Burada fazları da ölçmemiz gerekiyor. Taktığımız MOSFET'ler düzgün takıldı mı ya da arızalı mı? Belki taktığımız MOSFET de arızalı çıkabilir. Ya da tam oturtamamış olabiliriz. Çünkü Bu dermoslar diğer MOSFET'lere göre yapısal olarak farklı olduğu için gate bacakları böyle altta da gördüğü, yani datasheet'e bakarsanız tek bacak tam altta kalır. Tam oturtamayabilirsiniz. O yüzden de osiloskopla bunları ölçmek gerekiyor, fazları tek tek. Sinyallerimiz doğru geliyor mu? Yoksa ekran kartı driver'ını kurduğunuzda, yani değiştirirsiniz MOSFET'leri. Ekran kartı driver'ını kurarsınız ya da masaüstü gelmeden kapanacaktır. Ya da driver kurarken kapanacaktır. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Şimdi biz de MOSFET'lerimizi taktık. Biz de bir kontrol edelim. MOSFET'lerimiz tam oturmuş mu oturmamış mı onlara bir bakalım. Şimdi 2 ampere yakın çekti. Şimdi bakın. Mesela buradaki faz düzgün. Diğer faza bakıyorum. Evet. Bu fazda bir sıkıntı var. Evet. Şimdi bir faza daha bakıyorum. Bu üçüncü faz. İkinci fazda bir sıkıntı var. Orada da bir MOSFET değiştirmiştik demin. Bu da normal. Buradaki faza da bakıyoruz. Evet, bu fazımız da normal. Şimdi ikinci fazda hala bir sıkıntı var. Ya da biz de tam oturtamadık. Dediğim gibi MOSFET'ler yapısal olarak farklı olduğu için tek seferde bazen oturtamayabilirsiniz. Ya da MOSFET arızalı çıkabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, MOSFET'leri değiştirdik. Bir tane MOSFET'imiz arızalı çıktı. Şu an akım 1.50'lere kadar düştü zaten. Şimdi ikinci MOSFET'imize bakalım. Evet, bir parazitlenme yok. Üçüncü MOSFET'imize tekrar bakıyoruz. Dörde bakıyoruz. Dördüncü faza.
Evet, 4 fazla sağlam gözüküyor şu an. Sigortalarımızı takacağız, teste alacağız. Evet, sigortalarımızı da değiştirdik. Tekrar bir fazlarımızı ölçelim. İkinci faz. Evet, yine normal gözüküyor. Üçüncü faz normal. Dördüncü faz normal. Şimdi bunlarda en büyük yapılan hatalardan biri de sigorta yerine tel atmak. Şimdi bunlardaki sigortalar 10 amper arkadaşlar. Siz eğer bunun yerine daha kalın bir tel atarsanız 15-20 amper, o sigortayı attıramayacağı için, yani kısa devre olan parça sigortayı attıramayacağı için farklı parçalara zarar verecektir. Ben bazen onarılmış kartlarda bunları da görüyorum. Bunlara da dikkat edelim. Şimdi tekrar karttan bir görüntü alacağım. Sonra toplayacağım. Evet, ekran kartımız şu an testte. Furmark'ta da testlerini yapıyoruz. Bu birkaç saat kadar test olacak. Ondan sonra müşterisine teslim ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.